C H P İstanbul Milletvekili Enis Berberoğlu, Sedat Peker'in haftalardır gündemde olan iddialarına ilişkin konuştu. Berberoğlu, konuya ilişkin Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın izlediği tutumla ilgili, Erdoğan iki bakandan çok rahatsız, birinin ismi Süleyman Soylu, dedi. C H P İstanbul Milletvekili Enis Berberoğlu, organize suç örgütü lideri Sedat Peker'in video yayınlarıyla ortaya attığı iddialara ilişkin çarpıcı yorumlarda bulundu. D W Türkçe'de Nevşin Mengü Soruyor programının konuğu olan Berberoğlu, Mengü'nün Peker'in iddiaları ile ilgili olarak, Erdoğan'ın bu konuda sessiz olması çok ilginç geliyor. Eskiden böyle değildi, Soylu'ya yönelik bir tavır mı acaba, diye sorması üzerine şu ifadeleri kullandı, sizin imayla söylediğinizi ben açık söyleyeyim. Ankara kulislerinde konuşulan bir şey. Erdoğan iki bakandan çok rahatsız. Birinin ismi Süleyman Soylu. Mengü'nün öbürü kim? Akar mı, sorusu üzerine, öyle diyorlar. O konuda bir bilgi yok ama bu konuda Erdoğan'ın sessizliğinden bir anlam çıkarmamız gerektiğini düşündüren bir politika var. Twitter'da iki tane saçma sapan bir şey olunca ya ev basılıyor ya Twitter'a yasak geliyor. Bunların bu kadar rahatlıkla paylaşılmasına ses çıkarılmaması bana da ilginç geliyor. Eğer Tayyip Erdoğan bu rezilliğin bitmesini, bu çamurun akmasını bekleyip daha sonra görevden alırsa ve istifaya zorlarsa, Sedat Peker bu cesareti bulursa Tayyip Erdoğan'ı da bitirir. Bu netlikte söylüyorum. Bu kavgada artık Sedat Peker'in dişi kan gördü. İfadelerini kullandı.